Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir tarif deneyeceğim. Ee, evlerimizde hepimizin kullanmaktan asla vazgeçmeyeceğimiz bir ürün. Yani tereyağ tarifi vereceğim. Bu görmüş olduğunuz e, ise tahmininiz üzere yoğurt değil tabii ki de. Bu bir kaymak. Kaymak ile e, nasıl tereyağ yapılır? Mis gibi elimizle tereyağ yapmanın püf noktalarını ve aşamalarını sizinle paylaşacağım. E, kaymağı döküyordum ama şöyle bir göstereyim. Gerçekten e, katı bir kıvamı olması lazım ki e, kaymağımız tereyağıya kolayca dönsün. Sıvı bir kıvamı olursa dönmeyecek. O yüzden taş böyle zorla e, dökülen bir kaymak olursa çok güzel bir tereyağımız olacak. Kaymağımın tamamını döktüm. Yaklaşık bir kiloluk e, bir kaymaktan e, yarım kilo kadar tereyağı çıkacak. Şimdi e, çırpma telimiz yardımıyla çırpıyoruz e, mikserimizle. Ya da çiftli e, ikili mikserle de yaparsanız daha kolay ve daha hızlı olacaktır diye tahmin ediyorum. Benimkisi tekli, ben biraz uğraşıyorum diyebilirim. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, nereden baksak bir on dakika kadar ben bunu mikserle çırpmış, e, çırpmışımdır. Hatta bir tane mikserim e, bitti. <laughs> İkinciye geçtim diyebilirim. E, bu ısındıktan sonra buna geçtim. Aslında çiftli olsaydı, çift ağızlılardan olsaydı işim daha kolay olacaktı diye tahmin ediyorum. E, velhasıl şimdi bu arkadaşları ne yapacağız? Ellere kuvvet, suyu çıkana kadar yoğuracağız. Tada! Kaymağımızın suyu çıktı. Gördüğünüz gibi tereyağımız da olmak üzere. Artık ben büyük bir savaş veriyorum tek elle burada. Birazdan da suyunu süzüp soğuk suyun altına sokacağım. Şimdi bu arkadaşı soğuk suyun altında yoğuracağım. Arkadaşlar tereyağım artık hazır. Şöyle yakından da göstereyim size. Şimdi bu arkadaşı alıyorum. Kutumun içerisine koyuyorum ve güzelce bastırıyorum. Sevgili hanımlar, tereyağım gördüğünüz gibi hazır. Ee, bir litrelik e, kaymaktan yaklaşık yarım kilo olacak şekilde bana tereyağ çıktı. Kapağını kapatıyorum. Buzdolabında soğutuyorum. Yarın afiyetle yiyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.